Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlere ardıç kuşlarının ikinci bölümünü çekeceğim. Tarla ardıcı. Tarla ardıcı kışın en sık görülen ardıç türlerinden biridir. Dişisi ve erkeği birbirine benzer. Ağaçlık ve çalılık alanları tercih eder. Kışın sürüler halinde görülür. Bu sürülere iyi bakın. Çünkü sürünün içinde arada sırada kızıl ardıç da görebilirsiniz. Tarla ardıçları çok hareketli ve gürültücüdür. Sürekli bir yerden başka bir yere giderek beslenirler. Parkta yerdeki kuru yapraklardan gelen hışırtılara dikkat edin. Etrafta bir tarla ardıcı dolaşıyor olabilir. Tarla ardıcı gri başı, kahverengi sırtı, gri kuyruk sokumu ve siyah kuyruğuyla hemen fark edilir. Göğsünde ve kanatlarının kenarlarında benekler bulunur. Başka ardıç kuşlarının arasında uçuyorsa gövdesine oranla daha uzun olan kuyruğuyla dikkat çeker. Öter ardıç. Öter ardıç diğer ardıç kuşlarına göre daha narin görünüşlüdür. Dişisi ve erkeği birbirine benzer. Daha çok ormanlık alanları tercih eder. Kışın park ve bahçelerde de görülür. Salyangoz yemeyi çok sever. Salyangozları taşlara sürterek kabukları ezer. Kışın diğer ardıç kuşları gibi meyveyle beslenir. Öter ardıçlar sürü oluşturmaz. Daha çok yalnız ya da çok küçük gruplar halinde görülürler. Bazen sürü oluşturan ardıç kuşları arasına katılırlar. Öter ardıç en çok kızıl ardıçla karıştırılır. Her ikisini konmuş halde ayırt etmenin en kolay yolu kanatlarının hemen altındaki çizgilerin kalınlığına bakmaktır. Öter ardıçın kanat altındaki çizgiler kızıl ardıçın çizgilerine göre daha kalındır ve ters V şeklindedir. Kanat altı sarı renklidir. Üstten koyu kahverengi görünür. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Gelen videodaysa inşallah ardıç kuşlarının 3. bölümüne gelecektir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.